dörde sıfır ne yani? Yani dörde sıfır yeniliyorsak biz ne bileyim ya. Ha öyle. Ben adaletli birisiyim. <laughs> Ben üstten gideceğim. Abi iki kişiyi aldım ya.
Spike A'da düştü.
Zaten en yüksekler şu an bende. En yüksekler.
Bir düşman kaldı.
Abi oyun çok zor ha. Yemin ediyorum oyun çok zor ha. Biz bunları izlemek zorunda mıyız ya?
Evet. Nerede kalmıştık?
Evet. Hiçbir yerde. <laughs> İroni. Joko. E gel sen konuş. E gel sen konuş. E gel. <laughs> Çekil oturacağım diyorum. Now now diyor.
Görüş kısıtlanıyor.
<laughs>
Bakın şimdi.
Ha yalnız onu yaptın da niye yaptın? Ne gerek var ki? Ben niye pusa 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 gidiyorum? Yürüsene ama.
Spike A'da düştü.
Oh mis. Yemin ederim var ya. Mis. Oha.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapıyor bu? Sağda. Adam sağda.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Solda. Yo yo dur, alacağız alacağız oyunu. Maçı alacağız.
Tek tabanca.
Aynen alacağız. <laughs>
Hayda, yetmiş sekiz tane bombam kalmış sadece. Neyse.
Hayır tabii ki de.
Dolduruyorum.
Biz korkmayız. Aslan parçası, korkanlar versin.
Dolduruyorum.
Evet oy vardı bana ver sanki ben.
Titriyecekler.
Aynen titreyecekler. Lan ya ne yapıyorsun? Kardeşim ne yapıyorsun?
Spike yerleştirildi.
Ben A'dan gideceğim. A daha yakın. Bana göre. Abi oraya da tırmanamıyorsam ben daha ne diyeyim? Hı, amına koyayım seni ya. Son anda aldım valla. Akıllı ol lan.
Bir düşman kaldı.
Sen hayırdır?
Ayakta kalan son oyuncu.
Nerede lan bu oyuncu? Abi bu maç niye böyle gidiyor ya? Yemin ederim var ya.
Acayip bir şey diyeceğim. Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz?
Bir şey deme lan.
Bir tek bana mı öyle geliyor?
Aynı şeyi yapıyoruz. Ne bileyim abicim. E gel sen konuş. <laughs> E gel sen konuş. Ben bunu alayım da ne olur ne olmaz.
Sakın kalkma. Dikkat!
Oha yani kolsuzluğunu sikeyim ya. <laughs> İlk defa oynadığım için.
Ayakta kalan son oyuncu.
X X C K K X X C K K. Aa yedin. Öldün. Öldün bittin. Kardeşim yanındaydı adam. Ne yapıyorsun sen?
Bombaları yiyince kaçışacaklar. Hepsini tek tek avlarız.
Ne diyorsun? İmanlıyız biz kardeşim. <laughs> İmanlıyız biz, imanlı.
Kıyameti koparacağız.
Aynen.
Ya, yemin ederim var ya. Herkes bir zıplıyor, bir şey olmuyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biz zıplıyoruz, ölüyoruz.
Bir düşman kaldı.
Amına koyayım ya. Yeter lan.
Dikkat. Hadi biraz hareket.
Hadi gel. Hadi gel. Aslanım. Nereye gittin amına koyayım ya. Buralardan çıkacak kesin. Bak görürsün. Selamun aleyküm. Aynen görmüyorum kardeşim.
Yük kalmadı.
Spike yerleştirildi.
Geliyor. Kaçın bence.
Aynen. Burada.
Sıkıntı yok.
Yapma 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 yapma. Hayır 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 hayır. Hayır hayır.
Tek tabanca.
Hayır lan. <laughs> Son bir saniye kala. Son bir saniye kala gitti ya.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden. <laughs>
Vandal'ı alacağım bu sefer. Vandal Phantom'dan daha iyi ya. Vandal. Satın alma evresi. Tur on. Kaç turda bitiyor ki bu? on üç turda bitmiyor mu? Daha fazla var ya.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Dikkat.
Patırdattım.
Yapma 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 yapma. Gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldün çık.
Öldün amına.
Gözlere dikkat.
Sen buralarda bir yerlerdesin o zaman. Senin var ya ben gelmişini geçmişini aşağına başağına vuracağım senin ben.
Spike yerleştirildi.
Neredesin lan sen? Hayırdır lan? Hayırdır lan, kime şekil yapıyorsun? Aa buradaymış.
Şifacıları gitti.
Dikkat.
Lan ya yanlış yer, yanlış yer.
Ultim hazır değil. Hop yukarı. Gözlere dikkat.
Aga be. Ne oldu be kardeşim? Hayırdır, kimi yeniyorsunuz siz?
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı. Hadi bunu bir taçlandıralım.
Hayırdır size lan? Ne diyorsun sen? Alpha Sector. Yalnız ilk oyun kaybetmiş olabilirim ama ikinci oyun asla. İkinci oyun asla. Ben kaybetmem aslanım.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Aynen hocamız göstersen bak orada. Ya anlatabiliyor muyum sana? Anlatabiliyor muyum sana?
Çekilin yolumdan.
Ya. Aha buradasın. Hayır ya abi, diğeri yüzünden ben ölüyorum ya.
Spike yerleştirildi.
Neyse, sağlık olsun. Bizim yüzümüz güldü mü be aga?
Bir düşman kaldı.
Elim kaşınıyor ya. Silah arkadaşınız belki ne diyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
ikiye dokuz farkı kapatmamız çok zor bence.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
<laughs> Onlarla konuşayım biraz.
Harca şunu. Mezara mı götüreceksin?
<laughs> Aynen. Katılıyorum. E gel sen konuş. <laughs> E gel sen konuş. E gel. E gel sen konuş. Solda ses.
Gidiyorum. Kaçış yok.
Abi solda ses vardı ya. Ben bu oyunu niye sürekli kaybediyorum? Niye? Abi sağlık olsun, bir şey olmaz.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Gelecek maç telafi ederiz. Aslan parçası.
Spike yerleştirildi.
Lan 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 orada orada. Dilim niye bir an peltek oldu? Orada orada diyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dilim bir an peltek oldu, kusura bakmayınız. Lan kaybettik zaten ona iki.
Taraf değiştiriliyor.
ona iki daha farkı kapatma. Nasıl yani farkı kapatacağız ki?
Sırtımız yere gelmez.
Bence bunu ver, şey verme bana, bana. Ghost'u da ver. Şöyle. Çok iyi. Ha bende para yok. Sana nasıl vereyim ki?
Silah lazım.
Bende para yok.
Kusura bakma. Bu arada bu videoyu YouTube'a paylaşacağım. Sıkıntı olur mu? YouTube'a paylaşacağım videoyu. Sıkıntı olur mu diyorum.
Acımıyoruz.
Diyorum ki bu hani video çekiyorum ya. Bu videoyu YouTube'da paylaşacağım. Sıkıntı olur mu?
Başka?
Alo.
Dikkat!
Amına koyacağım sizin ha.
Saldıran başlangıcında biri var.
Zıplayalım.
Temiz gel. Orada.
Jet indirdim.
Karşıda. Karşı.
Sürpriz.
Helal. Adamlar nasıl oynuyorlar be aga?
Birden fazla düşman A'da.
Birden fazla düşman burada bence. A'da değil. A oradaymış gerçekten de. <laughs> Ben görmemişim, kusura bakmayınız. Ha ben niye tırnaklarımı yiyorum?
Spike yerleştirildi.
Bir düşman kaldı.
Hat-trick.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Yenilsek de kaybetsek de elimize sağlık, yapacak bir şey yok artık.
Bu sonuncusuydu.
Bam! Patladı be.
Ee, bir şey mi dedin?
Yük kalmadı.
Bir şey demedim.
Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Ne bir şey diyeceğim sana. <laughs> Sen kimsin? E gel sen konuş. Ben almam. Spike'ı ben almam.
Yük kalmadı.
Hayatta olmaz. Ölürüm. Hayır, öyle bir şey yok. Beyler bir şey diyeceğim. Ben video çekiyorum. YouTube'da paylaşsam bir sıkıntı olur mu? Bir evet ya da hayır deyin.
Yolu açacağım.
Bir şey deyin. Niye hiç kimse bir şey demiyor? <laughs>
Dolduruyorum.
Mefta!
Temiz. Oha, arkamda arkamda orada.
Dolduruyorum.
Evet, dikkat et.
Spike taşıyıcımız öldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Abi sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyeceğiz.
Hazırlanın. Dikkat.
Yük kalmadı.
Tekrar başlıyoruz.
Ha ben de şunu alayım. Tabii ki buyur kanka. Abi küfür etme, video çekiyorum. Abi video çekme abi. Abi küfür etme, video çekiyorum.
A-
Arkandayım.
Abi anlıyorum da küfür etmesen ya, video çekiyorum da.
Bomba dostum yolda.
Bu iş bende.
<laughs> Adamsın. Temiz. Aa, gördüm adamı.
Spike A'da düştü.
Abi ben bilmiyorum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya hassasiyetlerim kötü ya da ben oynayamıyorum. İlk defa oynadığım için.
Son sayı.
Çok yayılmayın ha. Daha işimiz var. Silkelenin.
Savunucular kazandı.
Aga be, kaybettik. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Kaybettik. Kaybettik. Ama benim alışmam gerekiyor zaten. Çatışma skoru V K D dört yüz beş, çatışma skoru V K D iki yüz otuz sekiz. Bozgun üçe iki yenildik resmen. Yenildik resmen. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Ki bildirimleri de açın, video attığımda size bildirim gelsin. Instagram'dan da takip etmeyi unutmuyorsun. Hey Kristal on bir yaz ve takip et. Videoların gelmesini bekle. Hadi görüşürüz.